Sevgili arkadaşlar, kıymetli gençler, hepinize merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, Ö S Y M çıkmış sınav sorularına karenin dördüncü videosuyla devam ediyoruz. Evet, bu videomuzdaki ilk sorumuz bin dokuz yüz doksan iki Ö Y S sorusu. Sorumuzda şöyle deniyor: A B C D bir kare, D A alt küme P, C elemanıdır Q, D O C açımızın ölçüsü altmış derece, O A iki birim olduğuna göre D A eşittir X kaç birimdir? Evet, A B C D'nin bir kare olduğunu söylemiş. Biz karenin bütün kenar uzunluklarının eşit olduğunu ve açılarının doksanar derece olduğunu biliyoruz. Bakın burada bir altmış, doksan, e şurası da otuz derece olacak. Yani bir otuz altmış doksan üçgeni meydana geldi. altmış derecenin karşısı x ise otuz derecenin karşısı bunun kök üçte biri kadardı. Yani buraya da x kök üç bölü üç yazabilirim. O halde x kök üç bölü üç ile x'in toplamı ikiyi vermeli. Bakın x parantezini alırsak kök üç artı üç eşittir. Diğer tarafa gönderdim, altı yaptı. X eşittir altı bölü üç artı kök üç. E şıklarda böyle bir şık bulunmadığı için bunu eşleniği ile çarpıyorum. Yani üç eksi kök üç ile çarpıyorum. E dolayısıyla altı çarpı üç eksi kök üç. Paydada da iki kare farkı gelecekti. dokuz eksi üçten altı. Bakın altılar sadeleşti. Bizden istenen üç eksi kök üç olarak bulundu. X, yani doğru seçeneğimiz A şıkkı olmalıdır. Evet, basit gibi gözükebilir soru ancak hem karenin özelliklerini hem de otuz altmış doksan üçgenin özellikleriyle birlikte basit bir denklem çözümünü bize yaptırmak istemiş. Biliyorsunuz Ö S Y M'nin tercihi bu. Birkaç tane basit bilgiyi aynı soru içerisine harmanlayıp karşımıza getiriyor. Yani güzel bir soru diyebiliriz. Peki ikinci sorumuza bakalım. Kenar uzunluğu iki birim olan A B C D karesinin A C köşegen doğrusu üzerinde E noktası alınmıştır. A C eşittir B E olduğuna göre C E eşittir X kaç birimdir? Evet, şöyle baktığımız zaman şekle hatırlanacağı üzere dedik ki karede alakasız gözüken eşitliklerin alakasını köşegen eşitliğini kullanarak sağlayabilirsiniz. Yani ben B ile D'yi birleştiren doğru parçasını, yani köşegeni çizersem bu köşegen aynı zamanda A C'ye, dolayısıyla E B'ye eşittir. E köşegenler birbirini dik ortalıyordu, bunu biliyoruz. Bakın buraya K, buraya K, Buraya K, buraya K yazabilirim. Dolayısıyla eşit verildiği için B E'ye de iki K yazmam mümkün. Şimdi şuraya O diyelim. E O B üçgenimize dikkat edin. Hipotenüs dik kenarlardan birinin iki katı kadar. Hemen bu üçgeni hatırlamalıydım. Neydi bu üçgen? otuz altmış doksan üçgeniydi. Yani burası otuz derece, burası da altmış derece olmalı. K dediğimiz yer buradaki kırk beş kırk beş doksan üçgeninden kök iki olmalı. Dolayısıyla otuzun karşısı kök iki ise altmışın karşısı bunun kök üç katı kadardı. Yani kök altı olur. E K'yı da zaten kök iki bulduk. O halde bizden istenen x uzunluğu kök altı eksi kök iki birim olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz B şıkkı olmalıdır. Devam ediyorum, hemen üçüncü sorumuzu okuyalım. Üçüncü sorumuzda şöyle diyor arkadaşlar. A B C D bir kare, P B K E bir dikdörtgen, E elemanıdır A C, D C eşittir altı birim, E K eşittir X birim, E P eşittir iki X birim olduğuna göre E K eşittir X kaç birim denmiş. Hemen şöyle baktığımız zaman karede köşegen çizilmiş. Köşegenin aynı zamanda açıortay olduğunu, dolayısıyla buranın kırk beş olduğunu, doksan olduğu için burası da kırk beş olmalı. Aynı şekilde bu da köşegen açıortay olacaktı. kırk beş, doksan olduğuna göre burası da kırk beş. Yani bunlar birer ikizkenar dik üçgen. Bakın burası x, dikdörtgenden dolayı burası iki x. Aynı şekilde burası iki x, burası da x olmalı. Yani karenin bir kenar uzunluğu üç x olarak karşımıza çıktı. Uzunluk olarak da altı birim denmişti. O halde x eşittir buradan iki birim olmalıdır. Bizden istediği de zaten x olduğuna göre doğru cevabımız E şıkkı olmalıdır. Gayet kolay diyebileceğimiz bir soru olmuş. Arkadaşlar bin dokuz yüz seksen dokuz Ö Y S sorusu dördüncü sorumuz. Şöyle diyor sorumuzda, bir kenarı iki santimetre olan bir karenin içine şekildeki gibi E D A F B C ikizkenar üçgenleri çizilmiştir. Alfa eşittir otuz derece olduğuna göre E F uzunluğu kaç santimetredir? Hemen biz şu otuzları yazalım isterseniz şöyle üzerlerine otuz, otuz, otuz. Bakın burada ikizkenar üçgen, eş ikizkenar üçgenler var. Dolayısıyla E F bu durumda ikizkenar yamuklar meydana geldi. Bakın burada tabanlara ne olmak zorunda? Paralel olmak zorunda. Hemen biz şu E F'yi kenar olacak şekilde uzatalım. Yani şöyle çizelim ki Bunlar aynı zamanda ikizkenar üçgenin yükseklikleri olur. Yani şöyle çizdik. İkizkenar üçgen olduğuna göre iki eşit parçaya böldü. bir bir oldu. Aynı şey burada da geçerli. E bakın burada birer otuz altmış doksan üçgeni meydana geldi. altmış derecenin karşısı bir ise otuzun karşısı bunu kök üçe bölerek bulabiliyorduk. Yani kök üç bölü üç olmalı. E burası da aynı şekilde kök üç bölü üç olmalı. Tamamı iki olduğuna göre E F'yi bulabilmek için yapmam gereken ikiden iki tane kök üç bölü üçü çıkartmak. Dolayısıyla bu da zaten A şıkkında mevcut, herhangi bir işlem yapmamıza gerek yok. Yani şöyle de olabilirdi. altı eksi iki kök üç bölü üç de diyebilirdik ama bu haliyle şıklarda mevcut. O halde doğru seçeneğimiz A şıkkı olmalıdır. Arkadaşlar bin dokuz yüz seksen yedi Ö S S sorusu beşinci sorumuz. Yukarıdaki şekilde A B C D bir karedir. D E eşittir E F eşittir F C iki santimetre olduğuna göre P A B üçgeninin alanı kaç santimetre karedir? Yani şunları ikişer olarak vermiş. Dolayısıyla karenin bir kenar uzunluğu altı. Farklı şekillerde yapmak mümkün. Yani burası da altı. Şöyle isterseniz tabanı belli, yüksekliği bularak sonuca ulaşabilirsiniz. İsterseniz de parçalamayla gidebilirsiniz. Gelin biz P'den A B'ye çizilecek yüksekliği bularak sonuca ulaşmaya çalışalım. Bakın şu yüksekliği çizdim. Buraya altı diyebilirim kareden dolayı. Burası da h eksi altı olmalı. Yani şu P H'ye h dedim. H'ı bulabilirsem soruyu çözmüş olacağım. Burada benzerlik uygulayabiliriz. Tabanların oranı yani ikinin altıya oranı yüksekliklerin oranına eşitti. H eksi altı bölü H sadeleştirdiğimizde burası üç oldu. üç H eksi on sekiz eşittir H. Buradan iki H on sekiz, H eşittir dokuz olarak bulundu. Bizden istenen alan P A B ise arkadaşlar taban çarpı yükseklik bölü iki dediğimizde yirmi yedi birim kare olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz C şıkkı olmalıdır. Peki altıncı sorumuza bakalım hemen. Düzlemsel şekilde A B C bir eşkenar üçgen ve B E D C bir karedir. Buna göre E A D açımızın ölçüsü kaç derecedir? Hemen karenin kenarlarının birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla aynı sembolle gösterelim şöyle. Eşkenar üçgenin de bütün kenarları eşit. Bakın düzgün çokgenlerde sık sık karşımıza gelecek olan soru tipi. Yani birer kenarı ortak olan düzgün çokgenlerde eşitlikler kullanılarak yeni ikizkenar üçgenler elde edilir. Burada da görüldüğü üzere A B E ile A C D birer ikizkenar üçgen oldu. Yani şuranın altmış derece, buranın doksan derece olduğunu biliyorum. yüz elli. Demek ki şu açılarımız on beşer derece. Aynı durum burada geçerli. Yani şurası doksan derece, burası altmış derece. Demek ki burası da yine on beş, on beş olmalı. E bu bir eşkenar üçgen olduğuna göre bu açının tamamı altmış derece ise soru işaretine kalan ölçü de otuz derece olmalıdır. Yani doğru seçeneğimiz E şıkkı olur. Pekala, bin dokuz yüz seksen altı Ö Y S sorusu yedinci sorumuz. Şekildeki karenin bir köşegeni üzerindeki P noktasının üç köşeye uzaklıkları dokuz, on, dokuz birim olduğuna göre dördüncü köşeye uzaklığı kaç birimdir? Bunu isterseniz bir formül vardı. O formülü hatırlatalım. Hem soruyu da çözmüş olalım. Bir dikdörtgen ya da karenin içindeki, dışındaki, üzerindeki ya da farklı düzlemdeki bir noktanın dört köşeye olan uzaklıklarının karşılıklı kareleri toplamı birbirine eşitti. Yani P noktası bunun içinde de olabilir, üzerinde bir noktada olabilir, dışında bir noktada olabilir ya da P karenin bulunduğu düzlemin dışında bir nokta da olsa fark etmiyor. Karşılıklı köşelere olan uzaklıkların kareleri toplamı birbirine eşit. Yani soru işaretinin karesi artı onun karesi eşittir. Diğer iki köşe dokuzun karesi artı dokuzun karesi. Soru işaretinin karesi eşittir. seksen bir, seksen bir, yüz altmış iki, yüzü çıkarttık. altmış iki. Dolayısıyla soru işareti buradan karekök altmış iki olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz E şıkkı olmalıdır. E ben formülü bilmiyorsam hocam bu soruyu nereden yapabilirim diye sorabilirsiniz tabii ki. Bu gibi durumlarda da hemen diklik çizerek sonuca ulaşmak mümkün. Bakın şöyle bir dikme çizelim. Şimdi tabii ki köşegen çizebilirdik. Fakat köşegeni çizdiğimiz zaman onla soru işareti var. Dolayısıyla küsuratla uğraşacağız. Biraz sıkıntı çıkartabilirdi. Ben şurada bir kırk beş derece olduğu için kırk beş kırk beş doksan üçgeni elde etmeye çalıştım. Yani şuraya ne yazabiliyorum? beş kök iki yazabiliyorum. Bakın burası da beş kök iki. Şimdi Pisagor teoreminden şu uzunluğu bulabilirsem soru işaretini de bulmam çok zor değil. Çünkü şunu çizdiğim zaman burada da yine kırk beş kırk beş doksan üçgeninden soru işaretinin kök ikiye bölünmüş halidir şu uzunluk. Onun için şurayı bulalım biz. Oraya da x diyelim. Pisagor teoreminden x'in karesi eşittir dokuzun karesi, yani seksen bir eksi beş kök ikinin karesi elli. O da ne olacak arkadaşlar? otuz bir olacak. O halde x eşittir karekök otuz bir olmalı. E burası karekök otuz bir ise soru işaretini bulmak çok zor değil artık. Çünkü kırk beş kırk beş doksan üçgeninde kök iki katı kadar oluyordu. Kök otuz bir çarpı kök iki O da karekök altmış iki olarak bulunur. Yine doğru seçeneğimiz E şıkkı diye söyleyebiliriz. Ama formülü de burada hatırlatmış olduk. İlla ki formüller akılda kalmayabiliyor. Ama formülü bilmiyoruz diye soruyu da ıskalamamamız gerekiyor. Biraz düşündüğümüz zaman sorunun içerisinden rahatlıkla çıkabiliriz. Hemen devam ediyorum. Bir diğer sorumuz sekizinci sorumuz. Evet arkadaşlar, sekizinci sorumuz bin dokuz yüz seksen beş Ö Y S sorusu. Şöyle diyor sorumuzda. Yukarıdaki şekilde görülen A B C D karesinin kenar uzunluğu A santimetredir. Taralı S bir alanı A kare bölü on sekiz santimetre kare olduğuna göre S iki taralı alanının A kareye oranı kaçtır diye sorulmuş. Şöyle baktığımızda köşegen çizilmiş. E, köşegen çizildiğinde açıortay olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla şurada oluşanların birer kare olduğunu söyleyebiliriz. Yani burası da S bir'dir, burası da S iki'dir. S bir bütünün on sekizde biri kadarsa şu kare büyük karenin dokuzda biri kadardır. Ben o zaman bu karenin bir kenar uzunluğuna K desem alanı K kare olur. E, büyüğün alanı da dokuz K kare olur. Demek ki şu uzunluğunda ne olması gerekir? iki K olması gerekir ki büyük karenin bir kenar uzunluğu üç K olsun, alanı da dokuz K kare olsun. E şuraya da ne yazabilirim? iki K yazabilirim. Bakın bunların ikisi birer ikizkenar dik üçgen ve birbirlerine benzer. Dolayısıyla bu K iken burası iki K ise S birin alanı S bir ise S ikinin yerine de dört tane S bir yazabilirim. S bir A kare bölü on sekizdi. S bir yerine ben ne yazabilirim? S iki bölü dört yazabilirim. S iki bölü dört yazdım. O da A kare bölü on sekize eşitse, bakın sadeleştirdiğimizde burası ne olacak? S iki eşittir iki A kare bölü dokuz. Bizden istediği neydi? A kareye oranı kaçtır diye sormuştu. O halde S iki bölü A kare iki bölü dokuz olarak bulunur. Doğru seçeneğimiz A şıkkı olmalıdır. Hemen dokuzuncu sorumuza bakıyorum. bin dokuz yüz seksen beş Ö S S sorusu. Yukarıdaki şekilde A B C D kare, E F C ikizkenar üçgendir. Kare ile üçgenin alanları oranı sekiz olduğuna göre D C'nin E C'ye oranı kaçtır? E bu bir dik üçgen olduğuna göre, ikizkenar dediğine göre şu kenarlar birbirine eşit olmak zorunda. Bunun alanına bir dersem karenin alanı sekiz olmalı. Hemen B D köşegenini çiziyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz köşegen kareyi birbirine eş iki tane üçgene ayırıyordu. E, tamamı sekiz ise yarısı dört olmalı. O halde şu yamuğun alanı üç olmalıdır. Bakın şu parçalar da birbirine eşit. Bu da çünkü ikizkenar dik üçgen. Gerçekten burada bir yamuk meydana gelir. Yani bunlar birbirine paralel olmalı. E, bire üç alanları oranı. Benzer üçgenler bu ikizkenar üçgenler. Birinin alanı bir, diğerinin alanı dört. Yani benzerlik oranı birim kareye bir bölü dört.
O halde benzerlik oranı birim bire iki olmalı. Yani burası T iken tamamı iki T olabilmesi için D E'nin de T olması gerekir. Bizden istediği D C'nin E C'ye oranı, iki T'nin T'ye oranı, o da iki olarak karşımıza çıkar. Evet arkadaşlar, onuncu sorumuz iki bin dört Ö S S sorusu. A B C D ve H A F E birer kare, H A dört santimetre, A B on iki santimetre. Yukarıdaki verilenlere göre taralı alanların toplamı kaç santimetre karedir? Bakın bu kare olduğuna göre şurası dört olmalı, burası on iki olmalı ve burası dört ise şu uzunlukta sekiz olmalı. Dikkat edin, şurada bir kelebek var. dördün on ikiye oranı, yani benzerlik oranı bire üç. Şu parça bir iken bu parçanın üç olması lazım. Dolayısıyla sekiz olduğu için toplam ikiye altı olarak ayrılmalı. altı çarpı on iki bölü ikiden bakın buranın alanı otuz altı. Çünkü dik üçgen, dik kenarların çarpımının yarısı. Bu da bir dik üçgen. dört çarpı iki bölü dörtten buranın alanı da dört olarak bulunur. otuz altı dört daha kırk yapar. O da B şıkkında mevcuttur. Yani doğru seçeneğimiz B şıkkı olmalıdır. Arkadaşlar on birinci sorumuz bin dokuz yüz doksan üç Ö S S sorusu, artık bu karedeki son sorumuz. Şekildeki birim karenin iki kenarı üzerine B E C ve D C F eşkenar üçgenleri çizilmiştir. Buna göre E F uzunluğu kaç birimdir? Eşkenar üçgen dediğine göre bakın karenin bir kenar uzunluğu bir birim olduğuna göre eşkenar üçgenin kenarları da yine bir birim olmalı. Eşkenarsa arkadaşlar altmış derece, otuz derece, bu da eşkenar olduğu için altmış derece. Demek ki şurası doksan derece. İkizkenar dik üçgen çıktı. bir bir hipotenüste kök iki katı kadar olduğuna göre E F kök iki olmalı. Yani doğru seçeneğimiz E şıkkı olur. Arkadaşlar bu vesileyle kare sorularını tamamlamış olduk. Toplam dört tane videoda kare sorularını çözdük. Bundan sonra da Ö S Y M çıkmış sınav sorularını çözmeye devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben hepinize sağlık, mutluluk, esenlik dolu günler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.